Merhabalar. İlk önce buraya gelen ve arkadaşlarımıza çok büyük teşekkür ederim.
Ne?
Bugün hepimiz burada acılı bir anı anımsatmak için toplandık. Ben özüm Azərbaycanlıyam. Azərbaycanın Qarabağ güşəsindənəm. Bu acını içimizdə yaşadıq. Doğrudur, mən o ə, hadisədə özüm iştirak edə bilməmişəm, amma bu anların hamısını birəbir xatırlayıram. Çünki ailəmlə yaşadım. Bütün Azəri xalqı bu acıyı hələ də içində yaşayır. Hələ də bütün arzularımız, bütün istəklərimiz onlarladır. Hələ də torpaqlarımızın geri qaytarılması üçün çaba göstəririk. Şimdi isə açılışı yapmaya e, dek, e, dek, açılış e, konuşması için e, dekanımızı buyurun.
Konuşma. Açılış konuşması için Ahmet Hoca.
Evet arkadaşlar, öncelikle tabii bu olay tarihe bir kara leke olarak geçmiştir. Bu noktada bir fikir birliği var. Fakat tarihteki bazı olguları dünyaya kabul ettirebilmek için çok güçlü olmak lazım. Dolayısıyla bizler de çok güçlü olmak için çok çalışmamız gerekiyor. Çok çalışıp çok güçlü olup arkasından da bu olayı tüm dünyaya kabul ettirmemiz gerekiyor. Yoksa tek bir milletin böyle bir soykırımın olduğundan ki bir soykırım olarak kabul ediyoruz zaten. Soykırım olarak kabul etmesi dünyanın kabul etmesi anlamına maalesef gelmiyor. Bu bağlamda biz gençlere, biz idarecilere, siz gençlere düşen çok çok çalışmak ve e, dünyada e, söz sözü dinlenir bir ülke haline ülkemizi getirmemiz gerekiyor ki bu noktada bizim dediklerimize de dünya değer ne yapabilsin, biçebilsin. Bu olay tabii ki talihsiz bir olay, yakın geçmişte yaşanan bir olay. Arzu ediyoruz ki yakın bir zamanda bu olayda suçu olanları suçlarını çeksinler ve bu tür olaylar bir daha dünyada yaşanmasın. Özellikle bizim milletimizle ilgili hiç yaşanmasın istiyoruz. Ve bu sergiyi düzenleyen arkadaşlara ben çok teşekkür ediyorum. Sanırım öğrenci kulüplerimiz, değil mi hocam? Öğrenci kulüplerimiz aynı zamanda öğrenci temsilciliklerimiz bu sergiyi organize ettiler. Onlara teşekkür ediyoruz ve şimdi gezelim. Hayırlı olsun diyorum.
Sen burayı çek, sen burayı çek. Doğan, Doğan, Doğan.
Fotoğraf çekmeye başla. Fotoğraf, fotoğraf.
Ben fotoğraf da çekiyorum, video da çekiyorum.
Tamam.
Videoda fotoğraf da.
Fotoğraf olarak almadı. Biz fotoğraf atmamız lazım. Sen oralara fotoğraf çeke çeke geldin.
Toplanıp aileye gittiler. Çocuklar da var yanında.
Şeyde yan tarafta şey bir sergi açılışı var da gelsene, oradan gezelim çıkalım. Hemen gir, giriş yapın, giriş yapın. Sergi salonu.
Ayakları koparılmış. Kolu kesilmiş. Kurşunlanmış çocuklar. Ayakları
Fotoğraf çekeyim.
Hocalı en fazla şey, çocuk katledilen yer. Burada böyle şeyler kurşunlanmış ve parçalanmış.
Neden Hocalı deniyor?
Oranın adı Hocalı.
Yeri hocalı.
Yerin, yerin adı, mekan adı Hocalı.
Adı hocalı.
Evet. Tabi bu e, Ermeniler yalnızca değildi burada. Rus e, elli yedinci alayda şey, e, yüz elli yedinci alay da vardı. Ruslar da yardım ettiler Ermenilere. Ya şeyde e, Erzincan'da, Erzurum'da, Kars'ta yaşanan birebir Hocalı'da yaşanır.
Bayburt'ta da var.
He?
Bayburt.
Yani ayrı Bayburt'ta bin dokuz yüz on sekizde Anadolu'da ne yaptılarsa doksan ikide aynısını Hocalı'da yaptılar.
E, Bayburt'ta taş mağaraları var. Canlı canlı yakmışlar insanları.
Hı? Ne orayı yaktılar. He.
Canlı canlı. Doldurmuşlar insanları yakmışlar.
Burada bunlar da kurtulanlar kaçkın deniyorlar. Şey, e, Bakü'ye gittiler. Şimdi Bakü'de bir milyon veya bir buçuk milyon arasında yaşayan bir kaçkın var. Karabağ ve Hocalı tarafından gelme.
Orada şey, şey yapalım, orada ayrılanlar.
He, tabii. Şimdi niye Karabağ? Karabağ kar-, şey, Kafkasların en stratejik noktası. Yani Rusya Kafkasları elden bırakmadığı ölçüde Ka-, Karabağ şey etmez.
Şimdi bu olay tabii şey, talihsiz bir olay. Ancak şey var, e, bu tek parti döneminde böyle bir olay yaşanıyor.
He.
Onunla ilgili bizi bilgilendirebilir misin?
Hangi?
Bu şeydir, belli bir Azeri grup, hatta bilim insanından oluşan bir grup. E, o zaman şeye, Osmanlı'ya şey, Türkiye'ye sığınıyor.
Şey, yok, Türkiye, Türkiye'ye sığınıyorlar. iki yüz otuz beş kişi Boraltan, Boraltan Köprüsü.
O neydi hocam? Şarkı Medeni Bolat'tan Köprüsü. Onu bir anlatır mısın hocam bize?
Boraltan Köprüsü. Ya o dönemde e, İkinci Dünya Savaşı'ndan kaçıp geliyorlar.
Evet.
Türkiye'ye sığınıyorlar. Almanya'dan diyorlar ki bize Türkiye'ye verin.
Evet.
Türkiye'ye veriyorlar. Türkiye diyor ki bizim yurt dışında diyor, Türk bizim bizden başka Türk yok diyor. Sovyetler de bizden isteyince onlara verdik iki yüz otuz beş kişiyi.
Yalnız öyle Sovyetler, Sovyetler istiyor şimdi şeydir. Recep sergi salonundayım, gel. Şeydir, e, orada gelir misin?
He. Kars'ın Boraltan'da veriyorlar.
Hocam olay şöyle bak, tarih kitaplarında şöyle geçiyor bak.
Ee,
Bir müsaade eder misiniz? Gel şimdi. Gel, hoş geldin.
hocam buyurun.
Orada şöyle, e, Ruslar istiyorlar bildiğim kadarıyla. Ruslar istiyorlar, orada şey var, karakolumuz var. Karakoldaki komutan vermek istemiyor. Dolayısıyla onları alıyorlar. He, alıyorlar ve şeydir, Ankara'yla yazışıyorlar.
Rütbelerini söktü. Ha?
Şimdi şöyle.
Ankara'nın Ankara, Ankara'nın fikri soruyorlar.
Hocam yok yok. Ankara, onlar almıyorlar.
Nasıl o?
Ankara'dan gönderiliyor onlar. Şimdi e, mesela Erzincan'da onu yaşayan vardı. Diyor ki bize ayakkabılarını verdiler, saatlerini verdiler, elbiselerini verdiler, paltolarını verdiler. Nasıl olsa öldürüleceğiz. Oradaki e, komutan, karakol komutanı vermek istemiyor Azerileri.
Ankara'yla yazışıyor.
Ankara'da verin deyince o rütbelerini soktu ve istifa etti adam.
Tekrar yaz tek tekrar yazışıyor, tekrar yazışıyor ki yani emin misiniz yani böyle bir şey olamaz falan diye.
Ha? Verin dediler. Evet.
En sonunda tekrar emir gelince gönderiyorlar köprüden diğer tarafa.
Ve öldürülüyor.
Köprünün diğer tarafına geçer geçmez kurşuna diziliyorlar.
iki yüz otuz beş kişi.
Ondan sonra intihar ediyor evet komutan.
Cüneyt Arkın onun filmini yaptı şey. E, Güneş ne zaman doğacak?
Zaten şarkısı var onun. Boraltan bir köprüdür.
Evet.
Ee, kardeşim sattı beni diye bir şey var ya. O şarkı oradan geliyor şey.
Efendim Kader Hocam.
Tarifsiz bir şey.
Merhaba hocam. İyilik Sarın aşağıda servis açılışı var. İsterseniz buyurun.
Hocam devam edelim. Hocam bir şey yapalım.
Ee, he, he buradayım buradayım. He fakültedeyim buyurun.
Katliamın yıl dönümü.
Tamam. Şu yani Karabağ sorunuyla ilgili hocanın katliamını gösteren şeyler var da resimler, onun açılışını yaptık. Dek, evet, Dekan Hoca da Dekan Hoca da burada. İstersen aşağı in. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ee, burada da katledilenler, bir anne feryat ediyor.
Biraz eğil.
Kurşuna dizilen çocuklar ve anne.
Eren.
Ee, tabii bu sadece bunlar öldürülmedi. Anne karnındaki insanlar da, çocuklar da öldürdüler. Mesela yazı tura attılar Karabağ'da, şeyde, Hocalı'da. Anne karnında çocuk, erkek mi kız mı? Bir grubu erkek dedi, bir grubu kız diyor Ermenilere. Hangisi çıkarsa ona para verecek. Diş diri diri yarıyorlar anne karnını, çocuğu.
Hocam bu türkü. Bu türkü ama bu türkü bununla ilgili değil ama.
Evet. Biliyorum biliyorum.
Bununla ilgili değil ama.
Hayır bu değil, bu Borat Borat.
İşte bu türkü işte o.
Hocam şimdi şimdi
Konuşma üzerine hocam.
He.
şöyle,
Ama onu bilmeniz lazım yani.
Evet biliyorum.
şimdi Türk dünyasında, Türk dünyasında Azeriler kadar bu işin çilesini çeken yok.
Bu çok acil, çok.
Bir Kırım, bir Azeriler. Ha şimdi Azeriler niye diyorum? bin dokuz yüz on sekizde de yaşadılar bu zulmü, doksan ikide de yaşadılar. Kırım kırk dörtte sürü toptan öldürüldü, bırakıldı.
bin dokuz yüz beşte de var.
Efendim?
bin dokuz yüz beşte var.
O, be, o, hocam beşteki on sekiz gibi değil, doksan iki gibi değil. Değil yani.
on sekiz, bin dokuz yüz beş.
Evet. Evet. Hem kaçkınlar hem feryat ediyor, çocuğu öldürülmüş. Yaralı olarak şey, gelenler, öldürülenler.
Ama bu olayla ilgili bir yaptırım yok tabii ki. Bir yaptırım yok yani.
Yok. Şimdi e, şey yapamadık yani biz e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teklif sunuldu da henüz karar edilmedi katliam diye.
Tabii biz de şey yapmadık onu.
Tabii şey yapmadık. E, çünkü e, meclisler katliam kararı aldılar. Bizi de başkaları aldı. Şimdi biz diyoruz ki meclisler tarih yazamaz. Buna karar veremezler diyoruz. Dolayısıyla kendi kendimizi bağlamak zorunda kalıyoruz. Kalıyoruz yani. İşte Amerika'da şimdi hareketlenme başladı. yirmi dört Nisan'a kadar yüzüncü yılında bu tehcir dolayısıyla katliamı kabul edelim diyorlar.
O da olay da çok enteresan tabii. yirmi dört Nisan'da diyecek mi demeyecek mi?
Bizden bir şey isteyeceklerdir yine. Onların çünkü huyu öyle.
Yani isteyip yapıyorlar.
Bizden bir şey istedikleri zaman hemen onu devreye sokuyorlar. Bunlar işte Bakü'deki mezarlıklar. Çocuklarına son kez babanın bakışı. Dediğim şeyi bu. Yüzünün bir bölümü kesilmiş. O yakıldı. Ayakları kesilen çocuklar öldürüldü. Anne karnından çıkarılan çocuk bu. Kız ve erkek diye yazı tura atıyorlar.
Onun daha büyük fotoğraf.
Hı? He. He, o büyüğü bu. Büyük.
İnsanlıktan nasibini almamışlar tabii. İnsanlıktan nasibini almayan insan şey, her şey yapıyor yani.
Ya işte. Şeyde e, bir resim vardı. Ben onu e, bir konferansta kullandım. bin dokuz yüz on sekizde Erzincan'daki bir bayana ne yapmışlarsa doksan ikide aynısını orada yapmışlar. Hocalı'da. O demek ki o çocuğun çıkarılma şeyi büyük resim o.
Evet, şeyini doksan ikiden bahsediyoruz.
Evet.
doksan iki yani.
Yani yirmi birinci asır. Tabii işkence gördürerek öldürüyorlar. Direkt öldürme de yoktur.
Rus roketleriyle
Dedim ya, iki şey var zaten Rus yüz elli yedinci mi? O Azat Hoca hangi hangi alaydı? yüz yedi değil mi? yüz yedinci alayla Ermeniler ortaklaşa yaptılar.
Hocam bunu her zaman Ruslar desteklemiş. Siz baksanız Azerbaycan'la Türkiye'nin arasında Ermeniler korunmuştur.
Yok. Şimdi, şimdi şöyle Sayın Dekanım, bin sekiz yüz on tarihinde e, bu sempozyumda onu söylemiştim, Karabağ'la ilgili bir sempozyumda e, Rus yarbayının bir şey var, raporu var.
Ermeni Anadolu bölünmüştür.
Karabağ raporu. Karabağ elimizde olduğu müddetçe diyor hem Doğu Anadolu'ya hakim oluruz, hem Türkiye'yi kontrol altında tutarız, hem Akdeniz'i kontrol altında tutarız.
Üçlü bölünmüş olur.
Öyle bir stratejik nokta.
Hocam Türkiye ile Orta Asya'nın yolu da kesilmiş.
Evet.
Ya Karabağ onun için Hocalı e, katliamı orada oldu. Ya bin dokuz yüz doksan birdeki o e, yirmi Yanvar şehitliği diyoruz. yirmi Ocak'taki katliam. Arkasından da bu geldi. <clears throat>
Hocam bir tarihçi olarak bu tür olayların bir daha yaşanması için ne yapmamız lazım? Onları açıkla bize yani.
Ha, hocam gençliğe e, o şuuru vereceğiz.
Bunlar oldu tamam oldu.
Başka çaremiz yok yani. Bunu e, inkar ederek olmuyor. E, inkar inkar ne, ne zamana kadar inkar edeceğiz? Yani biz e, tamam barış veya şu bu, gençlik bunu bilecek. Çünkü ayağımıza taş değdiği zaman bir daha aynı şeye uğruyoruz. Yani on sekiz öyle oldu, işte doksan iki öyle oldu, daha sonra oldu.
Ermeniler buna kreşten başlıyor.
E biz de liseden başlıyoruz ama olmuyor işte hocam. Yani biz de lisede başlıyoruz, onlar kreşte başlıyorlar.
İlk düşman kimdir diye ki Türk.
Yunanistan'da da öyle.
Çocuk ilk sözü başlarken Türk bizim düşmanımızdır diye konuşuyor.
Çünkü imaj oluşmadan tabii düşman olarak imaj oluşuyor.
Tabii öyle.
Biz de dost olduğumuzu anlatıyoruz hocam. Bir de dost olduğumuzu anlatıyoruz.
Türkiye Cumhuriyetleri yok.
Şimdi Türkiye Cumhuriyetler, şöyle ifade edeyim, Türk Cumhuriyetleri diyelim daha doğrusu. Buna katılamazlar çünkü şimdi problem kendi işlerinde onların da.
Türkiye Cumhuriyetleri bırak, Türkiye var mı?
Hocam bu Qarabağ'a Ermənilər iki yüz il bundan öncə gətirilmişdir. Bu Anadolu'da və İranda.
Demin, demin, de, demin dedim ya, bakın şimdi şöyle, Anadolu'dan, İran'dan bin dokuz yüz yirmi sekiz, e, tamam oranın işgali, Karabağ Hanlığı'nı.
Türkmençay, Türkmençay,
Önce Türkleri böldüler arkadaşlar. Bunu bilelim. Sayın Dekanım. Azerbaycan hanlıklara böldüler. Karabağ, Lenkeran, Bakü, Gence, Şamahı, bir de Revan Hanlığı.
Şamahı, Gəncə, Qarabağ, İrəvan.
E, İrevan diyorsunuz siz. Bunlar parçalandıktan sonra bunları teker teker yutmaya başladı. Bunlar bizim Osmanlı'dan yardım istediler. Osmanlı da bunlara ünvanlar gönderdi. Yardımdan ziyade işte sana general diyorum, bilmem ne diyorum, ünvan gönderdi. Baktılar ki olmuyor. Bunlar Rus tarafını tutmaya başladılar bu sefer. Hani belki ilişkiyle kuralım. İşgal edildiklerini görünce tekrar Türk tarafına geçtiler. Osmanlı'yı çağırdılar. Osmanlı'da da fazla ses çıkmayınca bin dokuz yüz yirmi sekiz Türkmençay Antlaşması'yla hem İran'daki Türkler hem de biz Revan'ı onlara verdik. Ermenisiz Ermenistan'ın temelleri atıldı ve sonra Anadolu'daki Ermeniler bin dokuz yüz yirmi sekiz yirmi dokuz Osmanlı-Rus Harbi'nde yüz elli bin Ermeni şeye göç ediyorlar. Revan'a, Karabağ değil, Revan'a.
İrəvan, evet, evet.
Arkasından Karabağ'a aktardılar. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nde Erzurum'a kadar geldiler, geri çekildiler, Kars ellerine geçti. Bölgedeki Ermenileri tekrar gönderdiler oraya.
Ee, şimdi Antalya'da bir sempozyum var, ona bir şey hazırlıyorum. Birinci Dünya Harbi'nin arefesinde Ermeniler ve Ruslar diye. Birinci Dünya Harbi'nin kopacağını bilen, gören Ruslar Ermenilerden asker birliği yapmaya başlıyorlar. dört yüz dört yüz elli bin civarında Ermeni bin dokuz yüz on dört on beşte göç ediyor şeye, Revan'a. Ha, katliama uğrattınız, biz nereye gittik diyorlar ya. dört yüz elli bin orada çıktı. Ruslar diyorlar ki sizden dört yüz beş yüz bin geldiniz buraya. Ondan sonra <clears throat> onlardan ordu kurdular, gönderdiler buraya. Biz e, Sarıkamış'ta mesela şimdi eleştiriyoruz. Enver Paşa işte başarısız oldu. Niye başarısız oldu? Çünkü on beş bin tane çeteci var Erzurum Kars arasında. Asker onlarla mı uğraşacak? Ruslar mı savaşacak? Aynı evet, aynı katliamlar görüldü.
Əmir verir, ajanlar.
En son bin dokuz yüz yirmide e, bizim e, Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Rusları attı Revan'a. Biz kurtulduk ama olan Kafkaslar'daki Türkler oldu.
Hocam burada bir nöqtədə soruşa bilirəm.
Onlar he.
Ha, e, Persiya, e, İranla Osmanlı birləşib Rusiyaya qarşı mücadilə edəmədilər. Hər birini təkər-təkər yendi Rusiya.
Şimdi onu niye edemediler? Osmanlı'ya e, bir kısım şeyle devlet adamları Sünni yaftasını koydular İran'a. Azerler orada hakimdiler, Şii. Sünnilik, Şiilik bazında bir şey. Nadir Şah bunu gördü Avşarlardan. Osmanlı'ya dedi ki bizi beşinci mezhep kabul edin, birleşelim, ben size tabi olayım. Kabul edilmedi. O ayrım, o parçalanma bu, bu durumu getirdi. Maalesef o küçük basit bir şeyden parçalandı.
Güc birlikdə o
Devam edelim hocam.
Merhaba hocam, hoş geldiniz. Gel hocam.
Hocam hocam sen ne söylemek istersin?
Hocam söylemiştir söyleyeceğini.
Birkaç söz de senden dinleyelim yani bir.
Ben şimdi geldim. Ama ben şunu söyleyebilirim.
Hocalı ile ilgili.
Bunlar beni çok fazla, gençleri çok fazla ilgilendirmiyor. Beni çok fazla tırnak içerisinde etkilemiyor. Olayları, sebeplerini, sonucunu, arkasını, öncesini bildiğim için.
Şeyden sonra şimdi kapsamda.
Yani biliyorum. Bunlar çok çok normal yapılanlar. Tarihe baktığımız zaman bir sürecin devamı bu.
mantık olaraq.
Ama ben ondan daha önemli şuna, şunu önemsiyorum. Yani mesela bu katliamı yapanların elebaşısı şu anda Ermenistan'ın Cumhurbaşkanı. Bu Hocalı katliamında başrol oynayan kişi şu anda Ermenistan'ın devlet başkanı. Ve biz onu davet ettik Bursa'da maça, Azeri bayraklarını çöpten topladık. Ben onu önemsiyorum. Benim için önemli olan o.
Şimdi şöyle, yani burada benim e, aslında söylemek istediğim şey şu aslında burada.
Yoksa Trabzon ben
Şimdi yirmi birinci yüzyılda her şey normal kabul edilip dönüp geriye bakıldığı zaman çok farklı duruyor. O bağlam işte, o bağlamı bize anlatmanız gerekiyor.
kesinlikle
O bağlam neydi? Yani kim ne istiyordu?
hocam çok, çok haklı.
Kim ne yapıyordu dünyada?
Çok haklısınız. Evet, evet.
Hangi ülke ne yapıyordu? Osmanlı ne yapıyordu? Diğerleri ne yapıyordu? Türkiye ne yapıyordu?
Kesinlikle, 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 kesinlikle.
O bağlamı değerlendirmek lazım. Belki o zaman daha fazla anlam kazanır diye düşünüyorum yani. Şu an bilmiyoruz. Sadece diyoruz, bakıyoruz. Ya işte orada dostlarımız vardı. Geldiler, onları katlettiler. Tabii ki çok kötü bir olay. Yaşaması gereken bir olay ama ne var, ne vardı orada? Yani o onlar tarihçilere düşüyor yani.
Evet, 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 evet. Doğru.
Kim ne istiyordu?
Yani ihtimal ki şu anda böyle bir fırsat, böyle bir fırsat da olsa gene aynısını yapacaklar.
Sebebi neydi? Niye yaptılar? Ve ne oldu?
Yaparız yani.
Fazlasını yapacaklar. Bu bir karakter meselesi.
Hayfımızı alıyoruz diyorlar.
Nasıl?
Öcümüzü alıyoruz diyorlar.
İşte onun için biz ne yapacağız?
Evet işte ne yapacağız? Bu da böyle ayaküstü konuşulacak şey değil.
Evet, yapalım bir panel hocam.
Yapalım. Bir panel yapalım.
Yapalım bir panel. Organize bir panel yapalım.
Tamam.
Evet.
Hocanın katliamı, sebepleri, sonuçları üzerine bir panel yapalım.
Tamam.
Buyurun yapın, organize hocam.
Genel Ermeni soykırımı ile ilgili.
Tamam. Olsun.
Haftaya devre arası bir hafta şey yapar.
Ayarlayın.
Yarın zaten bir panel var
Güzel böyle, güzel.
Yarın zaten var hocam.
şeyde.
Güzel oturup böyle güzel güzel tarihçiler farklı açılardan yaklaşsın.
Tamam, tamam, tamam.
Biz de izleyelim. Ne olmuş yani?
Tamam, birkaç arkadaşı getiririz buraya.
Gerçi ne, bugün mü yarın mı?
Yarın var, yarın var da genel Ermeni konusu üzerine, tehcir üzerine konuş, konuşulacak Yusuf Sarınay Hoca'nın.
Yarın bize de e, bir şey var ama biz tabii burada
Ya farklı panelde herkes farklı açılardan yaklaşsın yani.
Yaparız. Tamam.
Tek bir açıdan değil de herkes farklı açıdan yaklaşsın.
Tamam, tamam. Onu yaparız.
Olabilir. Vardır arkadaşlar, davet edebiliriz onları.
Tamam.
Bir bakalım ya nedir? Şu bağlamı, bağlamı bilmiyoruz. Bağlamı hiç bilmiyoruz yani. Biz sadece resimleri görüyoruz ve diyoruz ki evet sıkıntı var.
evet.
Yani sen diyorsun ya o zaman normaldi falan diye. Bilemiyoruz ne oluyor dünyada yani biz.
Yani bu olanların o günde yapıldığı için tarihsel bir süreç ha, şüphesiz.
Niye yaptılar yani? Sebep, sebepleri neydi? Sebepleri neydi?
Bunu bunu bilmek
Gerekçeleri neydi?
Bir beş dakikalık da bana verseniz mən də qısa şəkildə kendimi ifade edirəm.
Hocanıma. Kadir Hocam.
tamam verin.
Hoca, hocayı da alırsınız oraya.
Ben çok daha fazla doküman var bende bu konuda.
Evet.
Yaparız onu ya.
Anlaştık. Arkadaşlar e, kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz düzenleyen arkadaşlara.
Rica ederiz hocam.
E, tabii geçmişte olanların farkında olmamız gerekiyor. Neler olduğunu ama dediğim gibi geçmişte olan biraz geçmişte kaldı. Biz oradan bir şeyler çıkarmamız lazım ama unutmayın. E, geçmişte bağlam farklıydı. Şu an bağlam farklı. Dolayısıyla geçmişteki her olayın aynı yolda tekrar edebileceğini kabul etmek de pek bilimde pek kabul edilmiyor yani. Yani o zaman insanlar farklıydı, o zaman ülkelerin çıkarları farklıydı. Şu anda ülkelerin çıkarları bambaşka. Küreselleşen dünyadan bahsediyoruz. Dün sen, seninle savaşlar bugün yanında. Dün işte şeydir, e, e, Rusya'ya girdi Almanya, diğer ülkelere girdi. Bugün Avrupa Birliği içerisinde bir aradalar yani. Dolayısıyla işler biraz değişti.
Evet.
İşte onları iyi anlamak lazım. Yani geleceğe yönelik yordama geçerli diyoruz ya. Geleceğe yönelik çıkarımları bulmak için geçmişi bilelim, bağlamı bilelim, geleceğe daha bilimsel bakalım tabii ki.
Yani bir tarih felsefesine sahip olmak gerekiyor. Yani geçmişin bir ayna olarak günümüze tutulması, bir şablon olarak ve geleceğe yönelik de bunlardan ders çıkartmak.
Evet. Tabii tabii tabii. Çıkarımları bulmak lazım. Mutlak yüzde yüz gerçekleşmez ama yine de çıkarımlar gerçekçi olabilir yani.
Evet, evet. Kesinlikle.
Onu yapabiliriz hocam. Tamam, tamam. Hocam görüşürüz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Bir bakalım. Gençler teşekkür ediyorum size.
Rica ederiz hocam.